Tabi biraz bu iman zafiyetinden olur. Yani imanların güçlenmesi, mesela iman hakikaten okunması, imanı pekiştirecek eserler okunması, böyle sohbetlerde bulunulması çok önemlidir. Allah'a olan sevgi, Allah korkusu durduk yere gelişmez. Bunun sebepleri vardır. Mesela cömert olmak, fakirlere yardım etmek, bu Allah korkusunu artıran bir şeydir. Fakirlerin borcunu ertelemek veyahut tamamen silmek. Kur'an'da bu belirtilen bir ahlak özelliğidir.
Evet.
Yani borcu tamamen affetmek. Eğer bunlar yapılırsa, iman hakikaten ağırlık verirse, Kur'an okunursa, Kur'an'ın derinlikleri iyi kavranırsa tevekkül de insanlarda gelişecektir. Tevekkül bereket getirir, rahatlık getirir. Mesela ağaçlar tevekkül eder, Allah onlara olduğu yerde yiyeceklerini verir. Ama mesela kurtlar, tilkiler tevekkülsüzdür, hep aç gezerler dikkat ederseniz dağlarda. Yani günlerce aç gezdikleri olur, hırslı oldukları için. İnsana tevekkülsüzlük yakışmaz. Allah'a tam teslim olup rızkın Allah'tan olduğunu bilerek bu paniği, bu tedirginliği tamamen içlerinden atmaları gerekir. Tefekkür, insan düşünmeye karar verdiğinde yine Cenab-ı Allah'ın verdiği o büyük nimeti kullanacak, samimiyetini ve vicdanını kullanacak. Samimi olarak düşünüldüğünde mesela farz edelim bir hücrenin yapısı veya bir sivrisineğin hayatı, yaşantısı akılcı düşünüldüğünde nefes kesecek gibidir. Çok heyecan verecek bir yapı ortaya çıkar. Hücreyi incelediğimizde yine öyle nefesimiz kesilir. Adeta bir şehir gibidir insan hücresi. Yani İstanbul şehrini andırır. Öyle bir yapılanması vardır. Biz bundan hayretlere düşeriz. Hayrete düşünce Allah'a sevgimiz daha artar. Allah'tan korkumuz daha artar. Allah'tan korkumuz artınca da Allah'ın gösterdiği yola, yani İslam'a titizliğimiz daha da artar ve mükemmel ahlaklı oluruz.